Efendim İzmir'in en önemli ilçelerinden bir tanesi Çeşme'deyiz. Dedikleriniz bugün Çeşme'de mikrofon uzatıyor. Sakin bulduğu ortamın sebebini sorguluyor. Hem Çeşme'yi tanıyor hem TRT Okulu konuşuyor. Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Ne zamandır?
Doğduğumuzdan beri.
Oo ne güzelmiş. Yerlisi sayılırsınız yani.
Evet. Annem buranın yerlisi, babam Kırşehir'den 9 yaşında gelmiş Kırşehir'den.
Baktı burası güzel.
Benim annem de babamla Girit Adası'ndan <laughs> geldi.
Hı. Peki ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor burada vakit?
Emekliyiz. Evden camiye, lokale oyun oynuyoruz. Böyle geçiriyoruz işte.
Siz neler yapıyorsunuz efendim?
Ben mi? Valla ben de ev hanımıyım şimdi. Daha önce tütün yaptık, bostan ektik, hepsini yaptık. Sonra yaşlandık, bıraktık.
Eskiden nasıldı burası acaba?
Eskiden çok güzeldi.
Çok güzel.
Yani anlatamam size. Bizim hayvanlarımız mesela vardı. Biz de seyahat yaparken ne bileyim yani 5-6 tane sığır bağlardık yani dağda yani kalırlardı.
Koyamazsın valla, götürürler.
Şimdi kapının önüne koyamasın yani gece götürürler yani. Ne hale düştük.
Nasıl gidiyor? Ya yazın tabii sizin işler biraz daha sanırım.
Evet, biz yaz kış açığız. Bütün esnaf açık aslında. Büyük bir gayretle Çeşme'de ayakta durmaya çalışıyor.
Kışın da açık mı?
Açık, çarşı açık.
Yazlık bölgelerin çoğunda kışın kapalı.
Hayır, Çeşme çarşısı açıktır her zaman.
Evet.
Çeşmemiz çok güzeldir.
<laughs>
Evet, denizimiz çok güzeldir. İnsanlarımız misafirperverdir. Biz yerli turisti daha çok seviyoruz.
Öyle mi?
Evet, bütün Türkiye'yi bekliyoruz Çeşme'ye.
Ben cahil bu konularda, bana bir şey sorma.
Yahu yok be. Şimdi biz Çeşme'ye yeni geldik. Nereye görelim diye soruyoruz.
Ben de yine geldim ama yok. Yani bilmiyorum ki.
Hiç.
Hiç.
Sıfır. Televizyon izler misiniz?
Pardon, pardon.
Televizyon izler misiniz akşam?
Çalışmaktan vakit bulursak izleriz.
Ne tarz şeyler izliyorsunuz?
Valla merak sardım, her şeyi izlerim yani.
İşte neye merak sarıyorsunuz onu bilmiyorum ki.
Programa bağlı.
Ya işte ben de onu soruyorum. O nedir ki?
Magazin, ne bileyim, işlerle ilgili programlar mesela. Siyasi programlar. O tarz. Eyvallah.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Yeni mi geldiniz? Aileyi dağıttık. <laughs> Merhaba.
Ya ben geliyorum aile dağılıyor. Geliyorum arkadaşlar bozuşuyor. Böyle <laughs> enteresan bir cüzdanlı durumum var.
Tekneye geç kalıyoruz.
Tekne. Yok, tekne bizi bekliyor. Biz söyledik. Ne tarz şeyler izliyorsunuz?
Ha, çok da olmaz. Vallahi ben genelde haberleri izlerim. Bir de zamandan gelirse televizyon, film izlerim.
Nereden?
Antep'ten.
Ha ne güzel ya. Ya biz Antep'e geldik, yemek yemeyi unutmuşuz orada.
Niye abi? Antep'e gelip yemek yenilmez mi?
Ya biz Urfa'da yedik, Antep'i atladık, yemek yemeden geçtik. Herkes dedi ki ne yaptınız siz?
Evet.
Vallahi.
Olmaz abi, yemeniz gerekli.
Ne yiyecektik?
Abi kebap yiyeceksiniz, tatlısını yiyeceksiniz.
Ha kebapları ama biz her yerde yiyoruz ya.
Olur mu?
Başka?
Oranın kebabını yiyeceksiniz.
Kebap diyorsun, başka bir şey demiyorsun. Anlat o zaman.
Abi olur mu? Kebabı var, kelle paçası var, her şey var yani.
İki tane saydın şu an. <laughs>
Tatlısı var.
Abi nasıl zengin mutfak Allah aşkına.
Abi zengin mutfağı.
Bak Osmanlı'da sırf patlıcanda 283 çeşit yemek varmış mesela.
Doğrudur. Doğrudur.
Zengin deyince biraz açalım şöyle yani.
Nasıl açalım abi? Neyini açalım bilmiyorum ki.
Ne olsun istersiniz?
Eğlenceyle ilgili şeyler de olabilir.
Mesela?
Yani nasıl daha iyi eğlenebilirler, nerelerde şey yapabilirler.
Mekan tanıtımı gibi mi yani?
Türkiye'nin, evet, Türkiye'nin nerelerini gezebilirler. Ha bu noktada aslında hani belki Batılı'da çok hani gençler bilebilir ama o da çok bilen yoktur diye düşünüyorum ya.
Şehir şehir. Televizyon izler misiniz?
Tabii ki de çok.
Ne tarz şeyler izliyorsunuz?
Yarışma programları genel
Bir kelime bir işlem olabilir.
olabilir.
<laughs> Zor oldu be.
<laughs>
Başka ne olabilir? Yani ne tarz yarışma? Bilgi yarışması, yetenek yarışması?
Eğlence programları genelde izliyoruz.
Okulları tanımak ister miydiniz mesela? Sınava girdiğiniz dönemlerde yeterince tanıdınız mı? Bir televizyon bunu anlatsaydı ister misiniz?
İsterdim ya, o zamanlardaki bu zamanlardaki çağlar çok farklı oldu çünkü. 3 sene falan geçti. Sınav sistemi, evet sınav sistemi bile değişti yani.
Çağ mı?
Sınav sistemi bile değişti.
Ne iş yapıyorsunuz?
Vallahi bittik artık. Emeliyiz işte. Emekliyiz yani. Evet. <laughs> Bundan sonra artık bir şey yapacağımız yok.
Acaba biz bir ATV mi yapsak diye düşünürken turşucu gördüm arkada. Gel abi gel. Ben İstanbul'da bir yer gördüm. Çok acayip sevdim. Şey yapıyorlar. Bunları böyle kutulara açmışlar. Şundan iki tane diyorsun, iki tane salatalık diyorsun, iki tane sarma diyorsun.
Açık satıyorlar.
Ondan sonra ona su basıp kapatıyorlar, satıyorlar.
Yok, biz açık satmıyoruz. Böyle satıyoruz.
Burada muhafaza etmek de zor tabii yani.
Evet.
Fasulye var, karışık var, biber var, salatalık var.
Biber,
Şu nedir?
pancaro,
Mısır. Yenir mi mısır Allah aşkına?
bunu yeni yaptık. Karpuz.
<laughs> Bu yenir mi?
Evet. Yani işte salatada falan.
Allah Allah. Tuzlu değil mi ama?
Tuzlu ama turşu gibi.
Pardon efendim.
Şu esen rüzgar, bu huzur, belki mevsiminden bilmem ama bu tat başka bir yerde yok galiba. Ha? Nereye götürüyorsunuz siz bu tekneyle bunca insana?
Çeşme'nin eşsiz benzersiz adalarına götürüyoruz. Eşek Adası, Mavi Koy, Kış Limanı, Mercan Adası.
Oo, bayağı
Bu koylarda eğlenceli, keyifli turlar yapıyoruz.
kişi başı ne kadar veriyorlar bu turla size?
25 lira kişi başı.
Yemek?
Öğle yemeği dahil içinde balık veya tavuk, makarna, salata veririz yemek olarak. Ayrı ayrı 4 koy geziliyor.
Süpermiş. Siz gitmek istediniz, siz gitmek istemediniz mi? Arada böyle bir...
Hayır hayır, o utandığı için konuşmuyor.
Hayır, ortada bir şey var ya. Bir sor bakalım niye gidiyoruz biz ya? <laughs> Sanki siz otelde uyumak istiyormuşsunuz gibi.
Evde uyumak istiyordum da. <laughs>
Nereye gidiyorsunuz?
Yani tekneyle tura çıktık.
Ha, nereye gideceğinizi de bilmiyorsunuz. <laughs>
Hayır. Belki Yunan adalarına gidip bırakacak bizi.
Hocam ben söyleyeyim, sadece masraf olsun diye çıkıyor.
Aynen öyle.
Nereden?
Misafir Hollanda'dan.
Oo, ne güzel.
Ben Azeriyim. Evlendim. Hollanda'ya gittim. Öyle eşim Hollandalı.
Ha, eşiniz Hollandalı.
Evet.
Ha, sonra Türkiye'ye gezmeye yani.
Evet.
Ama Türkçe çok güzel.
Vakansiyaya geldik yani tatile. Biraz öyle.
Güzel güzel hakikaten.
<laughs>
Televizyon izliyor musunuz çok?
Tabii.
Şimdi Hollanda'yı, Türkiye'yi, Azerbaycan'ı düşünelim. 24 saat gençlik yayını yapan bir kanal Türkiye'de var.
Yok. Türkiye'de var.
Türkiye'de TRT Okul var. Gençlere hitap eden ne yapılmalı ki televizyon yerini, manasını bulsun?
Ya bence ne yapılırsa yapılsın seviyeli bir şey yapılmalı. Şu aralar çok ucuz reklamlara kaçılan ve hiç seviyesi olmayan programlar çok fazla yapılıyor.
Kaç yıldır buradasınız siz?
Ben doğdum büyüdüm burada. 64 senedir buradayım. Burada doğdum, burada büyüdüm.
Yaş 64.
Evet.
Sizde bir hafif balıkçı tipi var.
Var.
Yaptınız mı hiç?
Çocukluğumdan beri. Kamyonculuk yaptım, taksicilik yaptım, otobüsçülük yaptım. Lokantacılık devam ediyor arkadaşın yanında.
Ama balıkçı dedim, var dedin, hiç balıkçı haricinde hepsini saydın.
Hepsini yaptım diyorum bu yaşıma kadar.
Balık?
Hepsini yaptım.
Siz biraz böyle bir gergin misiniz?
Yok, benim tipim böyle.
<laughs>
Benim tipim böyle. Yok. Ben öyle kolay kolay gülmem. Benim tipim şeyim öyle.
Peki.
Yapılışım.
Efendim İzmir Çeşme'deydik bugün. Sakin bir ortam. Sanırım sezon sonunu yakaladık. Esnafla konuştuk. Kimilerinin dertlerini dinledik. TRT Okulu söyledik, sohbet ettik ve en güzeli Çeşme'yi, huzurunu gördük efendim. Yarın bir başka şehirde görüşmek üzere. Hoşça kalın.